Sonra daha doğru bir insan olabilmek için, e, egoluysam egolarımı törpüleyebilmek için çok kitap okumaya başladım. E, felsefi kitaplar okumaya başladım. İlk aldığım kitaplardan bir tanesi de Sophie'nin Dünyası'dır. İlk okuduğumda bir şey anlamamıştım ciddi anlamda. Sophie'nin Dünyası. Sophie'nin Dünyası kitabı felsefeyle ilk tanışma kitaplarımdan birisi aslında. Bugün düşünüyorum, yaklaşık yirmi dört yirmi beş yıl olmuş Sophie'nin Dünyası. Daha sonra e, edebiyat dersi olurdu. Edebiyat dersinde dünya klasikleri, Servet-i Fünun edebiyatı, Fecriati edebiyatı, Cumhuriyet dönemi Türk edebiyatı diye e, ünite konuları vardı. Orada kitap isimleri geçerdi. Yazarlar ve kitap isimleri. Sınıf